Evet, merhabalar. Şimdi ben aslında biraz işin black tarafından bahsediyor olacağım. Yani sosyal medyada sizin güvenlik dediğiniz şey nasıl dönüyor ya da sosyal medya ve güvenlik derken biz neyi anlamalıyız? Biraz bundan bahsediyor olacağım. Ee, az önce konuşmacılar bahsettiler. Birisi tweet attı, hakaret etti vesaire. Ya gerçekten sizin hesabınız hacklenmiş ve öyle bir tweet atılmışsa bu durumda nasıl bir e, durumla karşı karşıya kalacaksınız? Bence bunu da konuşmak gerekecek. Ya da siz e, bir haberiniz olmadan Facebook'ta bir uygulamaya izin verdiniz fakat uygulama gidip başkalarının hesapları üzerinden bir zararlı kod e, yaymaya başladı. Bu durumda hukuki olarak sizi bekleyen sonuçlar neler? Belki de bunları konuşuyor olmakta fayda var. Ben biraz da bunun teknik tarafından bahsediyor olacağım size. Yani sosyal medyada son kullanıcıları ya da şirketleri bekleyen tehlikeler nelerdir? Bunlardan bahsediyor olacağım. Ben kimim? Kısaca bundan bahsedeyim. Beyaz şapkalı hacker ve adli bilişim uzmanı olarak bilinirim ve Adli Bilişim Derneği'nin kurucularından birisiyim. Aynı zamanda Uluslararası Sosyal Medya Derneği'nin de e, üyelerinden birisiyim. Microsoft tarafından Enterprise Security alanında en değerli profesyonel unvanına yedi senedir layık görülüyorum. Kendi şirketim var. Güvenlikle alakalı e, süreli internet üzerinden yayın yaptığımız bir Güvenlik T V'nin yapımcısı ve sunucusuyum. Twitter'dan da takip etmek isterseniz Halil Öztürkci benim Twitter adım. Şimdi e, ajandamız ne? Bir kere sosyal network saldırı vektörleri neler? Yani sosyal medya üzerinden, sosyal networkler üzerinden nasıl şekilde saldırılar gerçekleştirilebilir ya da gerçekleştirildi şimdiye kadar? Bunlardan bahsediyor olacağız. İki tane büyük sosyal medya platformu var, Twitter ve Facebook. Bunlarda nasıl saldırılar gerçekleşiyor? Aslında bu sunum çok daha geniş bir sunumdu fakat on dakikaya sığdırmak adına biraz kırptım. Dolayısıyla bütün saldırı vektörlerinden bahsedemiyor olacağım ama
on iki dakikaya yükselmiştir.
eyvallah. <laughs> Facebook üzerinden saldırılar nasıl gerçekleşiyor? Buna bakıyor olacağız ve dikkat çekici başlıklar. Hani herkesin çokça bahsettiği, bugün sigara molasında da e, bir arkadaşımızdan duyduk. Hayır, o kırk bine nasıl ulaşır? E, o kadar takipçi satın almıştır e, diye. Evet, bakalım bu sat, e, takipçi nereden satın alınıyor, kaç paraya satın alınıyor? Bunlardan biraz bahsediyor olacağım. Evet, şimdi sosyal network saldırı vektörlerinden başlayalım. Temelde sosyal network saldırı vektörlerini biz üçe ayırabiliriz. Bunlardan birincisi sosyal network sitesinin kendisine yapılan saldırılar. Yani Facebook'un hacklenmesi, Twitter'ın hacklenmesi ve orada bir takım e, propaganda ya da e, sizin o platforma vermiş olduğunuz bilgilerin ele geçirilmesi. Örneğin Twitter hacklendi ve iki yüz elli bin kullanıcının e, bilgileri ele geçirildi diye bir haber bundan bir iki ay önce yayınlandı. Bu tür bir e, saldırı vektörü karşımızda duruyor. İkinci saldırı vektörü sosyal network sitesi üzerinden kullanıcılara yapılan saldırılar. Örneğin mesela Facebook'ta bu clickjacking ya da fake application ya da timeline spamming olarak adlandırılan kullanıcıları direkt hedef alan saldırılar. Bir de sosyal network sitelerinin isimleri kullanılarak yapılan saldırılardan bahsetmek mümkün. Yani üç farklı saldırı vektörü bekliyor bizi. Bir, bu sosyal medya platformlarının kendisine ne yapılan bir saldırı. İki, onların kullanıcısına doğru yapılan bir saldırı. Üç, onların o sosyal medya platformlarının isimleri kullanılarak yapılan saldırılar ki bu işte spam, phishing vesaire tarzı saldırılar da bu üçüncü türe giriyor. Şimdi Facebook ve Twitter hacklendi mi diye bir soru gelebilir aklınıza. Evet, bunlar hacklendi. Sol tarafta gördüğünüz haber iki bin on iki yılına ait bir haber ve Facebook'u hacklemekle suçlu bulunan yirmi altı yaşındaki bir İngiliz'den bahsediyor. Ve Facebook'un kaynak kodlarına ulaştığı tespit edilmiş ve e, yanlış hatırlamıyorsam da sekiz aylık bir ceza almış. E, ve iddia ettiği şey, ben Facebook'a yardımcı olmak istiyordum. Daha kodları güvenli değildi, daha fazla nasıl güvenli kod geliştirirler diye onların kodlarına e, bakıyordum diye bir iddiası var. Fakat ceza almaktan kurtulamadı. İki, sağ tarafta gördüğünüz şey bir e, İran'ın siber ordusu tarafından gerçekleştirilen bir eylem. Twitter'ın hacklenmesi. Twitter nokta com yazdığınızda karşınıza bir propaganda mesajı çıkıyor. Tabii hacking olaylarına baktığınızda birçok bunun arka planda sebebi olabilir. Bunlardan birisi para, birisi propaganda. E, yani birçok e, sebebi olabilir bu hacking'in. Buraya baktığınızda bunun amacı bir propaganda işlemi gerçekleştirmek, propaganda yapmak ve baktığınızda gerçekleştiren, saldırıyı gerçekleştiren kişinin ya da grubun kendisini İran'ın siber ordusu olarak adlandırdığını görüyorsunuz. Bu şekilde son zamanda çokça siber ordu kavramını duyar olduk ve e, bu siber orduların, bu sadece bir mesajdı aslında. Twitter'ın kendi ana sayfasına bir zararlı kod yüklemek için zararlı exploit kit olarak adlandırdığımız bir kiti yerleştirdiğini düşünün siz. Bu durumda o exploit kitlerden de belki biraz bahsetmekte fayda var. Şimdi normalde bir hacker eğer çok komplike ya da çok e, ne diyelim e, çok detaylı düşünmüyorsa ya da tek amacı e, bir siteyi hackleyip oraya hacked by bilmem ne yazmaksa bunlardan bahsetmiyorum. Daha e, organizeli bir örgütten ya da bir e, şeyden, gruptan bahsedelim. Bir siteyi hacklediğinde yaptığı iş genelde bir suç örgütü ise bu, o sitenin normal kullanıcılar tarafından hiçbir şekilde bir e, değişikliğe uğramadığını, e, uğradığını anlamayacak şekilde sitede değişiklik yaparlar ve o siteyi ziyaret eden kişileri arka planda başka bir siteye yönlendirirler ve yönlendirdikleri sitelerde de genelde bizim exploit kit olarak adlandırdığımız ve o siteye giren kişilerin bilgisayarındaki yazılımların açıklarını kullanarak O bilgisayarları ele geçirmeyi amaçlayan yazılımları yüklerler ve son kullanıcı bundan hiçbir şekilde haberdar olmaz. Şimdi İran siber ordusunun yaptığı iş sadece bir propaganda amaçlı mesaj. Fakat bir hacker grubu diyelim ki Twitter'ın şeyini ekledi ve oradan sizi zararlı kodların barındırıldığı web sitesine yönlendirdi diyelim. Bu durumda twitter nokta com yazıp oraya giren bütün kullanıcıların bilgisayarları böyle bir tehditle karşı karşıya kalıyor. Bunun örneklerini de görmüş olduk. Şimdi bu birinci tehditti. Yani platformun kendisine yapılan tehdit. İkincisi, e, bu sitelerin kullanıcıları üzerinden, kullanıcılarına yapılan saldırılar neler olabilir? Bunda şimdi iki tane temel kullandığımız, en çok kullandığımız günlük hayatta sosyal medya platformu üzerinden ilerleyerek anlatacağım. Birincisi Twitter. Twitter'a baktığınızda şimdi son zamanda, son zamanlarda karşımıza çıkan, e, saldırı vektörlerinden birisi şu. Çok sayıda takipçisi olan bir hesap hedef olarak seçiliyor ve bu, bu hesap hackleniyor. Tabii bunun nasıl hacklendiği e, çok teknik bir konu var. O, o ayrı bir e, belki session'ın, oturumun konusu ama so, o hacklendikten sonra o hesap, bu hesap üzerinden zararlı kodun ya da o kişinin, o saldırganın yapmak istediği şey neyse, bir ürünün reklamını mı yapmak ya da bir phishing site'ına mı yönlendirmek neyse onu içeren bir tweet atmak ki bununla alakalı iki bin dokuz yılında işte Guy Kawasaki'nin hesabı hacklendi ve yüz kırk binden fazla takipçisi Mac ve Windows bilgisayarları ek, etkileyen zararlı kodu içeren siteye yönlendirdi. Yani sadece bir tane tweet atıyor. Hesap hacklendikten sonra o hesap üzerinden bir tane tweet atılıyor ve o tweet okuyup linke tıklayan bütün kullanıcıların bilgisayarlarına uzaktan zararlı kod e, yüklenmeye çalışıyor ve bu ciddi oranda başarıya ulaşıyor. Bununla alakalı teknik detayı da buradaki linkten pay-, e, okuyabilirsiniz. Şimdi ben buraya gelmeden önce son bir istatistiğini aldım. En son e, bu sabah itibariyle en fazla takipçisi olan Twitter kullanıcıları kimler diye. İki gün önce bizi ziyaret eden bir e, Amerikalı bebe var, Justin Bieber. E, otuz sekiz bin beş yüz, otuz sekiz milyon beş yüz kırk üç bin sekiz yüz seksen bir takipçisi var. Ve iştah kapa, yani kötü niyetli kullanı, e, hackerlar için diyelim, iştah kabartan bir sayı bu. Yani attığınız bir tweet'i, e, bunun fake olma oranını yüzde elli elli deseniz, otuz sekiz bin, hani on dokuz bin, on dokuz milyon tanesi gerçek hesaptır ve bunun yüzde biri attığınız tweet'teki linke tıklayacaktır diye düşünürseniz yine çok büyük bir rakam. Lady Gaga ikinci sırada, Katy Perry üçüncü sırada, Barack Obama dördüncü sırada, Rihanna da beşinci sırada ve baktığınızda neredeyse sınır minimum otuz milyon takipçi. Böyle bir hesabı ele geçirdiğinizde bu hesap üzerinden yapabilecekleriniz neler? Peki gerçekten bu hesaplar ele geçirildi mi?
Evet, bir numaranın hesabı hacklendi. Justin Bieber'ın hesabı, Twitter hesabı hacklendi ve fakat çok hızlı müdahale ettiler. Sadece tweetleri kayboldu. Bunun üzerinden herhangi bir şekilde bir tweet atılmadı. Çünkü böyle bir hesap, yani Twitter tarafından da takip edildiğini düşünüyorsunuzdur. Yani en azından e, top on, yirmi, yüzdeki kullanıcıların hareketleri muhakkak izlenir. E, ve bir anormallik olduğu tespit edildikten sonra hesabın dondurulduğu söyleniyor. E, hesap ele geçirildikten sonra. Çünkü e, hatırlayanlarınız vardır belki. Burger King'in de Twitter hesabı hacklendi ve oradan hani McDonald's reklamı falan yapıldı. Aynı zamana denk geliyor bu da. Şimdi bir numaranın hesabı hacklendi fakat burada bir şey yok, bir anormallik yok. Peki iki numara, evet, iki numaranın da hesabı hacklendi ve çok, çok ilginçtir. Ee, iPad iki o zaman yeni çıkmıştı ve saldırganlar gündemi de çok iyi yakından takip ediyorlardı ve e, Lady Gaga'nın Twitter hesabı hacklendiğinde şöyle bir mesaj atıldı. E, ben herkese bu e, yani iPad iki veriyorum, çok param var. Dünyanın zenginlerinden birisiyim. E, ve bu ücretsiz iPad ikinin detayları için, bundan almak için aşağıdaki linke tıklayın deniliyor. Şimdi bizim az önce bahsettiğimiz senaryonun birebir aynısı. Ve kullanıcılar, sizce kaç kişi tıklamıştır buraya? Evet, altı bin yedi yüz bir kişi tıklamış bu linke. Ve yani anında bu e, fark ediliyor ve kaldırılıyor tweet. altı bin yedi yüz kişi bu linke tıklamış ve bu linkin içerisine baktığınızda e, Amerika ve e, United Kingdom ilk iki sırayı paylaşıyor. E, ve tabii bu bir zararlı kod e, şeyine yönlendirmiyordu. E, zararlı kod içeren bir siteye yönlendirmiyordu. Fakat hani istenmeyen e, on tane arkada sayfa açılıyor e, ve normalde orada sayfa görüntüleme başına yapılan bir e, herhalde reklam anlaşmasından e, para kazanmak amaçlı yapılmıştı. Zararlı bir kod içermiyordu yönlendirilen site. Yine az önce konuştu, Gökhan bahsetti. E, bu hesaplar, bu kritik hesaplar, yani ilk top beş değil de e, yani hedef olarak başka kritik hesaplar var ve bunlarla siz kaos oluşturabilirsiniz. E, az önce Gökhan'ın bahsettiği Associated Press'in hesabının e, iki gün önce hacklenmesi olayı. E, iki gün, özür diliyorum. E, geçenlerde hackle, iki hafta önce hacklenmesi olayı ve burada e, bir tweet atılıyor ve tweette Beyaz Saray'da bir iki yerde patlama meydana geldiğini ve başkanın yaralandığı bilgisi var ve bu son dakika olarak geçiyor. Bakın dört yüz seksen üç tane retweet almış bu. on yedi tane fav almış. Görüyorsunuz, orijinal tweettir bu. Daha sonradan kaldırıldı fakat bu süre zarfı içerisinde borsa yüz elli puan düşmüş.
Bu süre zarfı içerisinde yüz elli puan düştüğünü söylüyorlar. Bununla alakalı biraz e, araştırma yaptığımda ucu bu hackleme olayının e, bir Türk hacker, hacker grubuna dayandığına dair söylemler de var. Ay Yıldız Team olarak geçen e, hacker grubu tarafından bu hack işleminin gerçekleştirildiği söyleniyor. Şimdi başka saldırı yöntemleri var mı? Var. Hackerların kullandığı yöntemlerden birisi de trending topic'leri takip etmek ve trending topic'ler üzerinden mesajlar yazmak. Siz hani trend, az önce baktım işte bugün günlerden cumartesi ya da bugün cumartesi diye bir T T var. Siz eğer bu T T'leri takip eden, ki özellikle Türkiye'nin trending topic'leri hiç hani takip edeni takip ederim, unfollowsuz follow filan tarzı böyle <laughs> çok çok da çok böyle e, yaratıcı olmaya gerek yok. O şekilde tweetler atan sürekli bir e, bot oluşturup o kullanıcıları, o T T'leri takip eden kullanıcıları siz zararlı kod içeren e, siteye yönlendirebilirsiniz. Bununla alakalı da yine e, gerçek hayatta karşımıza çıkan bir örnek var. E, bahsettiğimiz şekilde Twitter'ın trending topic'lerini kullanarak gerçekleştirilen bir gerçek saldırı var. Şimdi e, bir de Twitter'ın kendi platformundan kaynaklı olan ve fakat son kullanıcıları etkileyen bir takım açıklar var. Gerçi son zamanlarda çok bunlarla alakalı karşımıza olay çıkmıyor ama e, teknik olarak X S S saldırısı olarak adlandıracağımız bir saldırı yöntemi şunu yapıyor. Saldırganlar e, öyle bir tweet atıyorlar ki o tweet'i görüntülemeye çalıştığınızda sizin ya da mouse'la o tweet'in üzerinden geçmeye çalıştığınızda browser o saldırganın istediğini yapıyor. Mesela burada e, örnek olarak bir mesaj çıkartıyor kullanıcının karşısına, uh ah diye. Bunu yapması için kullanıcının o tweet'i görüntülemesi yetiyor. Ya da mouse'la o tweet'in üzerine gelmesi yetiyor. Tabii bu iki bin dokuz ve iki bin on yılından kalma saldırılardan bahsediyorum ama yani bu şekilde bir platformun kendisinden kaynaklı olup da son kullanıcıyı etkileyen saldırılar da olabilir. Dolayısıyla siz bu şekilde örnek, bakın bir tane mesajdı bu, fakat gerçeğinde arkadaşlar bu şekilde uygunsuz bir siteye yönlendiriyordu. Yani o tweet'i görüntülemeye çalışan kişinin karşısında birdenbire bu şekilde uygunsuz bir site açılıyordu. Başka son zamanlarda çokça fazla, hepinizin de Twitter hesabı varsa hepinizin de karşılaştığı bir şey var. O da spam tweet. Ee, birisi sizi mentionlıyor hiç haberiniz olmadan bir tweet alıyorsunuz. Ee, ve bakın bana gelen bir tane tweet, hiç tanımadığım etmediğim birisi ki genelde bunlar kendilerini takip ederler. Sıfır tweet, sıfır followers, dört yüz yetmiş sekiz following diye beş yüz kişi takip ediyor ama hiç kimse bunu takip etmiyor diye. Amaç sizi bir siteye yönlendirmek. O sitede bir e, ilaç da satılıyor olabilir, başka bir ürün de satılıyor olabilir, bir exploit kit de olabilir. Önemli değil. Şimdi Bir link var burada. O linke tıkladığınız zaman, tabii ben bu kendi bilgisayarımdan yaptım bunu. O link tabii hızlı bir şekilde monitoring edilip kaldırıldı e, sistem tarafından. Kaldırılmış fakat ben o linke Google'ın cache'inden ulaştım. Google'ın e, biliyorsunuz bir takım özellikleri de e, biz adli bilişim incele uzmanları tarafından kullanılıyor. Bunlardan birisi de e, kaşeleme özelliğidir. Yani site o an ayakta değil ama cache, cache, Google tarafından cache'lenmiş haline ulaşabiliyorsunuz. O linkin Google tarafından cache'lenmiş haline baktığınızda yine bir takım uygunsuz sitelere yönlendirme e, şey olduğunu, sitesi olduğunu, mesaj olduğunu görebiliyorsunuz.
Bu uygunsuzluğu neye göre karar veriyoruz?
<laughs> Hukuki konuya girmeyelim ben.
Peki.
<laughs> Genel geçer diyeyim hocam. Evet. Şimdi hani normal bir Twitter'da e, iş yerinde çalıştığınızı düşünün. E, bu artık işten atılma sebebi de.
Ha, o yüzden.
Bu <laughs> Bunlar, bunların tamamı da bu arada loglara düşer. Yarın öbürsü gün hani adli bilişim uzmanı olduğumuz için yarın öbürsü gün böyle bir olayla alakalı bir dava geldiğinde disk incelemelerinde ya da internet geçmişi incelemelerinde böyle bir sayfanın açıldığı bilgisi ve bu resimlerin ilgili bilgisayarın sabit diskinde olduğu bilgisini biz çıkartabiliriz. Tabii son zamanda browserlarda bir takım gelişmiş özellikler eklenerek şunu da tespit edebiliyoruz. Bu sayfa otomatik mi açıldı yoksa kullanıcı gidip kendisi tıklayarak mı ya da adresi yazarak mı açtı? Bu tür istatistiklere e, ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla sadece o resimleri bilgisayarın diskinde buluyor olmak ya da o siteye e, bir girişin gerçekleştirilmiş olması iş akdinin feshine sebep olmayabilir. Evet, Facebook'a bakalım. Facebook üzerinden de birçok saldırı çeşidi var ama ben en fazla karşılaşılan e, saldırı e, çeşidinden bahsediyor olacağım. Sahte uygulamalar, sahte Facebook uygulamaları. Bu insanların benim profilime kim baktı merakından artık vazgeçmesi lazım. Bu son, son zamanlarda Twitter üzerinde de çokça var. Tweet profilinize kim baktı? Böyle bir uygulama yok. Yani ne Facebook'ta ne de Twitter'da size sizin profilinize kim bakmış bilgisini verecek bir uygulama yok. Lütfen ama lütfen artık inanmayın. Bunu gördüğünüz herkese de söyleyin. Bu en fazla kullanıcının tabii insanın zaaflarını kullanıyor. Ee, bütün bu saldırganlar. Bunlardan birisi meraktır, insanın zaafı. İkincisi güvendir. Saldırganlara baktığınızda bu normalde kullanıcıların bu tür zaaflarını kullanırlar. Burada da merak zaafını kullanıyor. Yani benim profilime kim bakmış? Bu uygulamayı eğer authorize edersen, yetki verirsen sen artık senin e, profiline kimler bakmış bunları görebileceksin diye. Şimdi buna izin verdiğiniz zaman uygulama sizden bir takım izinler istiyor. Yani sizin timeline'ınıza tweet atma, arkadaş listenizdekilere e, mesaj gönderme, onlarla chat yapma gibi bir takım özel şeyler istiyor, haklar istiyor. Eğer bunu verirseniz, e, işte şu ekranda gör, göreceğiniz gibi, eğer bu izni verirseniz, bakın orada chat izni de var. Yani sizin adınıza başkalarıyla sohbet etme hakkı da var.
Size adres, arkadaş listesinden rastgele seçtiği üç beş kişi gösterip bu kişi sizin e, şeyinize bakmıştır, profilinize bunlar baktı en son diye bilgi veriyor. Tabii bu bilgiler doğru çünkü siz ona arkadaş listesine erişme hakkı verdiniz. O random bir şekilde seçti arkadaşlarınızı ve getirdi, gösterdi. Siz de hiçbir şeyden şüphelenmediniz. Daha sonra o uygulama sizin adınıza şunu yapıyor. Ee, hiç haberiniz olmadan bir takım sayfaları beğenmeye başlıyorsunuz ve arkadaşlarınız ya sen hani benim e, senin böyle sayfalar beğendiğinden haberim yoktu. Bu pro, timeline'ında nasıl böyle e, şeyleri beğenmişsin gibi geri dönüşlere sebep olabiliyor. Şimdi bu uygulamalardan birisi de bakın bir tane, yani bu uygulamaları birden fa- fazla ve fakat farklı ve fakat birbiriyle bağlantılı olarak düşün. Az önceki uygulama chat yapma iznini istiyordu ya. Bakın bir tane chat mesajı çıkıyor. Ee, baba şöyle diyor. Bu resimde görülen e, kızın e, bu kızın profilinde gözüken şu mesajdan dolayı e, babası kaza yaptı ve öldü. Allah Allah, ne mesajmış o diye merak ediyorsunuz. Ve bu sizin arkadaşınızdan geliyormuş gibi şeyden çıkıyor bu arada. Me- Facebook mesajdan çıkıyor. Ve siz tıkladığınızda teknik olarak bir takım e, şeyler var burada aldığım e, I P'ler vesaireler var. Onların çok bir önemi yok ama sizin e, bu işlemden sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. İzin istiyor sizden ve bakın Access Facebook Chat mesajı görüyorsunuz ve Access My Basic Information diye benim basit bilgilerime ve benim e, Facebook chat'ime e, erişme izni istiyor bu. Bunu yaparken bundan sonra çünkü sizin arkadaşlarınıza da yayılacak bu. Yaptığı şey ne? Bunu yaptıktan sonra diyor ki tamam eyvallah, fakat bunu görebilmeniz için bir e, Identity Verification işleminden geçmeniz lazım. Identity Verification işlemini nasıl yapacağım? Şu numaraya Amor yazıp on dört on üçe göndereceksiniz. Peki bu, bu ne? Tabii bu Türkiye'deki e, şeyleri hedef alan bir e, kullanıcıları hedef alan bir saldırı şekli değil ama bu e, attığınız her mesaj için üç euro kesilen bir servis. Dolayısıyla buradan da e, yani Amor yazıp on dört on üçe gönderdiğinizde sizin hesabınızdan her attığınız mesaj için üç euro kesiliyor. Dolayısıyla bu şekilde para elde ediliyor. Başka, bakın bunlar peki kimler hazırlıyor? Tabii bunun arkasında başka e, özellikle işte Rus menşeli e, Black Market'te bunların ya, e, yazıp satan bir sürü hacker grubu var. Hacker var. Şimdi bakın böyle bir zararlı yazılımı oluşturmak için normal bir kullanıcının sahip olması gereken şey yirmi beş dolar. Yani yirmi beş dolar gidip siz Black Market'ten sahte Facebook uygulaması oluşturmak için gerekli şeyi, yazılımı alabiliyorsunuz. Ve e, Birazdan ben örneklerini göstereceğim. Başka birçok şeyde çok ucuz fiyata e, isteyen kişiler gidip alabiliyor. Dolayısıyla e, eğer biraz meraklıysa kişi bu e, güvenlikle alakalı sosyal medyanın açıklarını kullanıp ciddi şekilde ortalığa zarar verebilir. Başka bir tehdit yine fan sayfaları. Bakın e, Mark Zuckerberg'in sayfası, e, Facebook'un kurucusu hacklendi. Şimdi fan sayfasını hackleyip oradan propaganda da yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğim şekilde e, sahte sitelere de yönlendirebilirsiniz. Sahte uygulamalar da yükletebilirsiniz. Hedef olarak saldırganların e, seçebileceği yerlerden birisi de fan sayfaları ve bunun da örnekleri mevcut. Örneğin Facebook'un kurucusunun fan sayfasının hacklenmesi gibi. Başka başka kötü tarafları var mı Türkiye'den? Kurumsal sayfalar. Birçok şirketin kurumsal sayfası var artık sosyal medya üzerinde ve özellikle Facebook tarafında. Bunlar e, yine saldırganlar tarafından hedef olarak seçiliyor. Bunu hatırlayanlarınız vardır tahminimce, bir üç beş ay önceki bir olay. Bir medya ajansının e, çalışanlarından birisinin hesabı hacklenerek o medya ajansı tarafından yönetilen bütün Facebook profil sayfaları, kurumsal profil sayfaları teker teker hacklendi ve orada bir mesaj yayınlandı. Ee, bir kendini Ahmet Hack Team olarak adlandırılan bir e, hacker grubu tarafından hacklendi ve Garanti Bankası, T T Net Müzik, e, Nokia Türkiye, Renault Türkiye, Ülker, Teknosa ve daha bir sürü e, kişinin, e, kurumun e, Facebook'taki kurumsal sayfaları teker teker hacklenerek oraya mesajlar yazıldı. Ve çok ilginç bir şekilde bunu like edenler falan da oldu. Şey fanları arasında e, bunu like edenler falan oldu. Ve tabii burada sağ tarafta da o medya ajansının patronunun e, mesajlarını görüyorsunuz. Öyle bir tek account yok, hack bayağı bu Facebook bakıyor diye yazmış. Aslında daha sonradan yapılan açıklamada e, ajanstan birisinin hesabının hacklendiği yönündeydi. Bunlar da yine bakın burada propaganda amaçlı bir hacking olayı var fakat bunun kötüye kullanımı da mümkün. Çünkü her bir bu kurumsal sayfaların her birinin e, bakın şuradan şey Garanti Bankası'nı görüyorsunuz. E, bir milyondan fazla e, fanı var. Evet, başka çok fazla uzatmadan hemen bitireyim, dikkat çekici başlıklar demiştim. Şimdi bakın satılık servisler. Bu takipçiler nereden alınıyor? Like nasıl alınırım? R T nasıl alırım diye merak ediyorsanız arkadaşlar bir tane adres paylaştım. Ben tabii gidip alın diye söylemiyorum. Burada şeyi de döviz çeviricisi de var orada. Çünkü orada işler şey Rus formu olduğu için ruble, rub, ru, yanlış telaffuz etmedim değil mi? Rus para birimi neydi?
Ruble.
Doğru, rubleden T L'ye, T L'ye. Şimdi bakın e, Facebook like diyor. bin like'ı otuz rubleye satıyor. Ee, YouTube'da da aynı şekilde like'lar satılıyor. Ee, Twitter'a bakın, iki bin beş yüz takipçi yedi yüz ruble. Bir günde bunu kazandırıyormuş. elli bin takipçi on bin ruble. on bin rublenin ne kadar ettiğini de çevirdim ben size hesapla kolay olsun diye, hesap uğraşmayın diye. altı yüz beş lira. Ee, altı yüz beş lira verirseniz on bin, on yedi yirmi beş gün arasında elli bin tane follower'ınız oluyor. Başka neler var? Spammer on Twitter diye bakın yazılım satıyor. Bu az önce bahsettiğim şekilde spam mesajları göndermek için e, kullanılan bir yazılım. E, yine aynı şekilde e, elli dolara satılan başka bir tool var burada. Twitter Spam Tool. E, bu yani teker teker seçmiyor size spam atacak kişi. Böyle bir tool kullanıyor ve takipçi listesini veriyor ve spam mesajlar yayılmaya başlıyor. Ve bakın başka bir şey, e, son olarak Mass Account Creator olarak adlandırılan yazılımlar ve servislerle beraber ortak kullanılan bir durum var. Siz e, hani bu e, fake hesap diyor ya, kullanıcılarının yarısı fake hesap. Peki bu fake hesaplar nasıl oluşturuluyor diye sorarsanız bunun için programlar, servisler var. Mesela Twitter e, Mass Account Creator olarak adlandırılan e, bir e, yazılım ve servis e, ikilisinden bahsetmek mümkün. E, ve burada da farklı farklı versiyonları var. E, yazılımın adı UBot Studio. Şunu yapıyor. E, teker teker bir Twitter hesabı oluşturulurken nerelere gidiliyor bunları kaydediyor ve e, istediğiniz listeye veriyorsunuz. Bin tane kullanıcı ismi olsun, şu olsun, şifresi bu olsun diyorsunuz. O bin tane Twitter account'unu e, oluşturuyor. Arada proxy kullanma yeteneğine sahip. Captchaları Çinlilere çözdürüyorlar manuel şekilde. E, böyle bir yapıda bu e, Twitter e, hesapları oluşturulup daha sonra e, follower çekmek adına kullanılıyor. E, faydalı adreslerle paylaşıp bitireceğim. Örneğin Facebook hesabım hacklendi, ne yapmam lazım? Sorular facebook nokta com slash security'de. Twitter hesabım hacklendi, ne yapmam lazım? Cevaplar twitter nokta com slash about slash security'de. Yine sosyal medya security nokta com ve Sophos'un e, Codeface analizini yaptığı sayfada e, faydalı adresler arasında. Ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur.